Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere en çok sorulan sorulardan bir tanesini cevaplayacağım. Normalde Ekim ve Kasım ayında ekmiş olduğumuz sarımsakları göstereyim ilk önce size. Gördüğünüz gibi sarımsaklarımız Ekim ayında ekildi ve şu an bir karış boyundalar. Şu an için Mart ayındayız. Bazı arkadaşlar şu soruyu sormuş. İlla Ekim Kasım ayında mı ekmek gerekiyor? Ee, şu an eksek çıkmaz mı diye. Arkadaşlar ee, Mart'ın ortalarındayız. Ee, illa Ekim ayında ekmeniz gerekmiyor. Ee, Mart ayında da ekebilirsiniz. Fakat e, Mart ayında ektiğiniz zaman normalde Ekim ayında ektiğimiz sarımsağın hasadını Temmuz gibi yapıyoruz. Mart ayında ekersek e, Eylül Ekim gibi yaparız. Şimdi ben şöyle bir sıra yaptım gördüğünüz gibi. Buraya sizin için Mart ayında şu an yağmur yağarken bu sıraya e, Kastamonu'dan getirdiğim Taşköprü sarımsağını dikeceğim. Şimdi bunları iri boylarını ayarlayacağım ve nasıl dikim yapacağım size onları göstereceğim. Tohumluk sarımsaklarımızı ayırdık arkadaşlar dişlerini. Şimdi dişlerden size önemli olan şeyleri bahsedeyim. Dişleri gördüğünüz gibi şöyle iri olanı seçin. Bakın şuradan ben size küçük olanları göstereyim. Bu şekilde küçük dişleri seçmiyoruz arkadaşlar. Bu küçük dişleri ektiğiniz zaman çıkmaz mı? Çıkar ama başı küçük olur arkadaşlar. O yüzden tohumluk olarak, yani toprağa ekeceğiniz ee, sarımsaklar bu şekilde büyük olsun. Zaten görüyorsunuz bakın olduğu yerde çimlenmeye başlamış bile. Şimdi bunu toprağa ekeceğiz. Ee, nasıl ekeceğiz onu göstereceğim. Fakat e, geçen sene yapmış olduğum bir video vardı. Detaylı olarak sarımsak nasıl dikilir, tüm sarımsakla ilgili soruları sağ üst köşeden de bulabilirsiniz. Şimdi dikime başlayalım. Dikerken arkadaşlar şu kısmı aşağıya gelsin. Şurası yukarıya gelsin. Çünkü buradan filizlenecek. Yaprakları bu taraftan çıkacak. Hatta bakın ben size şurada filizlenmiş bir sarımsak göstereyim. Yalnız bu sarımsak ee, şöyle çıkarayım. Bu sarımsak normal bir sarımsak değil. Tunceli sarımsağı. Bunun videosunu izlemek istiyorsanız da sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Bunu tekrar geri gömelim. Şimdi şu şekilde dedik. Şöyle dikeceğiz. Fazla sık değil. Aralarında yaklaşık yarım karış bir mesafe olsun.
Bu şekilde bu hat boyunca dizeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar sarımsaklarımızı ektik. Şurada bir gübre yığınımız var. Bu gübreyi şuradaki gördüğünüz sarımsakların hizasından başlayarak dolduruyoruz o boşlukları, üstünde kalan boşlukları.